Evet, selamlar sevgili mücadelenin takipçileri. Bugün karşınızda Vikings ekibiyle birlikteyiz. Ben de el sallayayım bari bütün herkes salladığına göre. Ben Engin Çakır Final Avcı. Yanımda Sercan Firefox Demirkaya ve Deniz 150 Yılmaz var. Bugün Vikings ekibi adına soruları cevaplayacaklar kendileri. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsınız? Nasıl gidiyor öncelikle?
Yani iyi gidiyor. Yoruluyoruz. Yani scrimlerden değil de iş, güç, normal hayatta falan filan. Yorucu.
Deniz, senin nasıl gidiyor?
İyi gidiyor bizim de. Biz takımca şans buldukça işte zaman buldukça oynamaya çalışıyoruz birlikte.
Hı hı.
Oynayabildiğimiz kadar. Öyle. Daha antrenmandan ziyade birlikte oynamaya alışıyoruz şu an. Henüz ilk başlarda.
Siz iyisiniz.
Çok bir şey yok.
Biz daha iyiyiz diyelim. Kısacası iyi olduğunuzu belirttiğiniz için ve sorulara geçelim yavaştan. Biraz takımınızdan bahseder misiniz? Vikings ekibi kimdir? Ya da nasıl bir kuruluştur?
Şöyle Vikings ekibi geçen sezon lige katılmak için kurulmuştu. O rosterlar kurulmuştu. Arkadaş ortamı olarak kurduk. Sonra sponsor falan filan derken iş ciddiye bindi. Normalde lige katılmak için açtığımız bir takımdı. Sonra baktık bu işi yapabiliyoruz. İsmimizi de hızlıca duyurabiliyoruz. Dedik ki okey, Vikings olarak tüm liglere katılalım, organizasyonlara beraber girelim falan filan. Sonra da Vikings ekibi olarak devam etme kararı aldık. Normalde arkadaş ortamında gırgır şamata için kuruldu. Sonra ciddiye binen bir organizasyon oldu. Bu kadar.
Yani aslında hikayeniz gerçekten etkileyici diyebiliriz ve şu ana kadar da iyi de bir başarı elde ettiniz diyebiliriz. Ve bir sonraki sorumuza geçelim. Bu soruyu ikinizden ayrı ayrı alacağım. Öncelikle Firefox cevaplar, sonra Deniz devam eder. Mevcut takımınızda olmasaydınız, şu an Vikings'te bir türlü yollarınız ayrılsaydı hangi takımda oynamak isterdiniz? Ya da görev almak.
Şöyle Near Sense'de olmak isterdim çünkü tüm eski takım arkadaşlarım, beraber çalıştığım insanlar orada. Near Sense bünyesinde bulunduğum zaman da çok mutluydum. Değişmez yani benim için. Near Sense bence kesin cevap benim için.
Deniz sen?
Benim de çok fazla arkadaşım var aslında ligde genel olarak ancak Mamba Gaming'in menajeri Baha olsun. Onunla aramız bayağı iyi ve o oyuncuları da tanıyorum. Yine AD gerçekten çok yetenekli. Onunla da oynamak isterdim eğer burada olmasaydım.
Evet, ilk defa iki farklı cevap çıktı. İlk kişiden de aynı cevabı almadım. Çok şaşırtıcı <laughs> oldu benim için. Ve bir sonraki sorumuza da geçiş yapalım. Scrim atıyor musunuz? Atıyorsanız antrenmanlar nasıl gidiyor şu anda Vikings ekibi adına?
Antrenman olarak aslında scrim'den ziyade bulduğumuz turnuvalara girmeye çalışıyoruz. Küçük turnuvalara, küçük çaplı. O girdiğimiz turnuvalarda bazen yani çoğu zaman ne yapacağımız aslında oyun içinde belli planımız. Yani diğer takımlar tahmin edebiliyordur. Oyun içi planımız belli. Ancak bir daha önce bu oyun planını oynamamış bir oyuncumuz var. Onu şu an takıma adapte etmeye çalışıyoruz biraz o şekilde. Şu an deneme aşaması. Ben kötü oynamadığım zamanlarda genellikle kazanıyoruz. Ben bu sıralar biraz kötü oynayabiliyorum. Benim kötü oynamadığım zamanlarda gayet güzel geçiyor.
Aslında her takımın da müzdarip olduğu bir konu bu adapte süreci. Peki Firefox nasıl değerlendirir takımın performansını?
Şöyle aslında girdiğimiz turnuvalarda falan filan hani bazen kötü sonuç olmuyor, bazen iyi sonuçlar olmuyor. Takım olarak oynarsak kazanırız ki dediğim gibi takımımız biraz mental üzerine kurulu. Deniz iyi oynadığı zaman işte yanındakini hype'lıyor, yanındaki iyi olduğu zaman diğerini, diğerini derken iyi gidiyor. Fakat dediğim gibi bazen oturmayan şeyler olabiliyor. Bunları da zamanla çalışıp üstesinden geleceğiz. Ama elimizden geleni yapıyoruz en iyi şekilde olması için.
Aslında yeterli de olabilecek bir şey diyebiliriz. Çaba diyebiliriz. Evet, bir sonraki sorumuza geçecek olduğumuz zaman ikinizden gene ayrı ayrı alacağım. Takımınızda oyun içinde en anlaşamadığınız kişi kim? Aslında oyun dışında da olabilir bu. Çünkü hani Firefox koç olduğu için onu ayrı bir kenarda tutuyorum. Önce Firefox sonra Deniz cevaplayabilir.
Şöyle takım içerisinde anlaşamadığım değil de takım içerisinde en çekindiğim insan olarak Kemba var. Kemba'dan böyle aşırı derecede korkuyorum. Hem biraz sinirli bir yapıya sahip hem de böyle daha bize nazaran biraz daha olgun. O yüzden Kemba'dan çekiniyorum. Hani anlaşamamazlık ama Kemba'dan çekiniyorum.
Evet, Deniz ne düşünür?
Ben oyun içi oyun planı bakımından anlaşamadığım sadece ormancımız var. Aslında kendisi çok potansiyelli bir oyuncu bence. Kendi oyun tarzında çok iyi kendisi olarak. Ancak biraz takımı yönlendiren biz olduğumuz için, yani daha doğrusu bot lane'imiz aslında olduğu için takımın beyni olarak. Biraz oyun tarzlarımız uyuşmuyor. O yüzden oyun içinde Kratos diyebilirim ama gerçekten ona çok güveniyorum yani. Kendisini en iyi şekilde halledecek eminim.
Evet, yani dediğiniz gibi adapte olacaktır diye düşünüyoruz Kratos için. Bir sonraki sorumuza geçecek olduğumuz zaman gene ayrı ayrı cevaplar alacağım. Ligde koç olarak, oyuncu olarak en çok karşılaşmak istediğiniz kişi veya kişiler kim diye sorayım size ve Firefox'tan alalım gene.
Şöyle karşılaşmak istediğim takımlar aslında hepsi, çünkü hepsinde deneyimli koçlar ve oyuncular var. Ama 3 takımı kesinlikle karşılaşmak istiyorum. Birincisi Nearsense, eski dostluklar olduğu için. İkincisi Ruling Team'le son iki katıldığımız ligde ya finalde beraber karşılaştık ya işte finale gideceğimiz zaman yarı finalde elendik ikimiz de. O yüzden Ruling. Üçüncü de McLenas'la yarım kalan bir hesabımız var. Bundan önceki ligde UL'de karşımda elenen takım olmuştu. İyi de bir koç olduğunu söylüyor. Bakalım hayırlısı. Karşılaşıp göreceğiz.
Evet, Deniz'in var mı aynı şekilde?
Benim dediğim gibi Mamba Gaming aslında çok fazla arkadaşım var orada. Dediğim gibi aslında yeni nişancıları çok tanımamış bir isim. Daha önceden arkadaşlığımız bulunan bir isim. Onunla karşılaşmayı gerçekten istiyorum. Diğer takımlar aslında bütün takımların alt koridorlarıyla karşılaşmak istiyorum. Hepsinde tanıdıklarım var. Onat olsun, Metin olsun. Hepsi arkadaşlarım. Hepsi sevdiğim insanlar. Samet olsun. Hepsiyle karşılaşmak istiyorum aslında ya. Lige bayağı hype'ım aslında. Motive kaynağı.
Evet, ben gereken cevabı aldığımı düşünüyorum. Evet, ligde nasıl bir performans sergileyeceğini düşünüyorsunuz? Sergileyeceğinizi düşünüyorsunuz? Ve Vikings ekibi olarak hedefiniz nedir?
Yani şöyle, her takım gibi biz de şampiyonluk istiyoruz. Yani kötü sonuç da alabiliriz. Bu bizim başarımıza kalmış bir şey veya oyunumuza kalmış bir şey. Fakat dediğim gibi buraya röportaja gelen bir takım çıkıp demez yani biz çeyrek finali görsek yeter falan filan diye. Biz en iyi oyunumuzu gösterip şampiyon olmak istiyoruz. Hayırlısı.
Deniz ne düşünür peki?
Biz ŞAMPİYONLUĞU kafamıza koyduk aslında. Kemba'yı takımda görmemizden de anlayacağınız gibi. Aslında kendisi bence çok üst düzey bir oyuncu burası için yani. Bence işi tek başına bile halledebilir. Benim kötü oynadığım <laughs> zamanlarda bile halledebilir. Biz kesinlikle şampiyonluğa bakıyoruz.
Evet, bayağı da güzel bir açıklama oldu diye düşünüyorum. Peki hazır roster'dan bahsederken, Kemba'dan bahsederken takımınız ile nasıl bir araya geldiniz? Şu anki Vikings roster'ı kadrosu nasıl kuruldu?
Bu ligin başvuruları açıldığı zaman bizim halihazırda bir roster'ımız vardı ve başka bir ligdeydik. O ligde kötü sonuç alınca ve başka bir takımla anlaşacaktık. İsim olarak anlaşacaktık. Olmadı bu işler. Sonra bazı oyuncularımız işte farklı oyunlara geçiş yapmak istedi. LoL'ü tamamen bırakmak istediklerini söylediler. Hani e-spordan devam etmek istemediklerini söylediler. Sonra ben de sürekli bu lige girmek istiyordum. Ve tek tek oyunculara yazmaya başladım işte. Gel, gel, gel falan. O sırada Deniz'le işte önceden bir arkadaşımız var. Deniz'e yazdım. Dayı dedim böyle böyle bir takım hani var. Gel dedi ki bizim halihazırda bir takımımız var dedi. Ben de dedim ki tamam.
Sonra ben dedim ki Mücadele Ligi'ne girmiyorum. Yok artık, bitti.
Hı hı.
Sonra bir sabah uyandım. Bir mesaj Deniz'den. Dayım biz işte gelmek istiyoruz falan filan diye. Öyle devam ettik.
Evet, gerçekten güzel bir hikaye. Aslında biraz da Deniz'in de hikayesini anlatmış oldun ama Deniz'in hikayesi kendi açısından ekstra eklemediği şeyler var, eklemek istediği şeyler var mı hikayesine?
Mesela Deniz neden Vikings'i seçti?
Evet.
Ben daha önceki zaten Sercan Koç'la tanışıklığımız vardı. Daha önce de bir turnuvanın yarı finalinde oynamıştık yanlış hatırlamıyorsam. Birlikte oynamıştık. Oradan beri bizden tanışıklığımız vardı. Mesaj gelince biz de dedik ki hani en azından böyle bir slot durumu var. Zaten tanışıklığımız da var yani. Bir sorun da yaşamayacağız yönetimde hiçbir şekilde.
Hı.
O yüzden biz de kabul ettik. Yani gel, rica ettik. Onlar kabul etti.
Evet, yani kısacası burada iki tarafta birbirine anlayış gösterdi diyebiliriz. O zaman bir sonraki sorumuza geçelim. Aslında biraz toplanma açısından zor bir süreç olmuş burada Vikings ekibi için. Peki şu anki toplanmış kadroyla birlikte gelecekte başka organizasyonlarda League of Legends ya da herhangi bir oyunda olabilir, boy göstermeyi düşünür mü bu Vikings ekibi?
Şöyle zaten Vikings ekibinin owner'ı da benim.
Hı hı.
Farklı oyunlara geçiş yapma gibi bir planımız ufaktan var. Çünkü konuştuğumuz bazı menajerler var. Bu roster'la LoL devam eder mi bilmiyorum ki inşallah eder. Çünkü bazı ismi değerli oyuncular var. Onlarla çalışmak her zaman bizim için çok önemli. Mesela ilk kurduğumuz roster çok çok iyiydi. İlk duyurduğumuzda herkesten böyle hype almıştık. Aa nasıl falan filan diye. O Aytekin'in gitmesiyle işte jungle'ımızın şey olmasıyla beraber şey oldu. Bitti. Şimdi elimizdeki roster'la devam ediyoruz. İnşallah hani değişime gitmeyiz. Ama dediğimiz gibi diğer oyunları ve diğer şeylere de geçiş yapmak istiyoruz.
Evet. Peki gelecekte belirli imkanlar olursa Deniz devam etmek ister mi Vikings'le birlikte?
Ben Sercan Koç'la her zaman bir iş içine girebilirim yani eğer bir imkanlar sağlanırsa ki başka durumlarda el verirse her türlü isterim yani bir sorun çıkmaz benim için. Benim için uygun.
Evet.
Maaş falan veriyormuş.
Yani son <laughs> soruya geçecek olduğumuz zaman Vikings destekçilerine ve taraftarlarına söylemek istediğiniz bir şey var mı? Önce Firefox sonra Deniz cevaplasın.
İlk Deniz başlasın yani.
Tamam, Deniz başlasın bu sefer.
Bizi destekleyen arkadaşlarımız var zaten. Onlardan yani benim biraz hani oyun içi değil ve genel olarak bir hafiften sinir problemim var. Yani oyun içi mental olarak yorabiliyorum takımı. Ama bizim takımımız aslında birbiriyle çok uyumlu. Hiçbir şekilde yani merak etmeyin, maç kaybedebiliriz. Bu şampiyon olamayacağımız anlamına gelmiyor. Biz kendimizi mental olarak ne kadar yoruyorsak rakip daha çok yorulacak zaten. Sıkıntı yok o konuda.
O yüzden destekçilerimize bizi desteklemeye devam etsinler diyorum. Bütün Discord arkadaşlarıma selam söylüyorum. Evet.
Evet.
<chuckles> Benim de şöyle ismimizden geldiği gibi kılıç kalkan emojisi falan kullanıyoruz sürekli. Kılıçları kalkanları çektik. Bizi izlemeye devam etsinler. Elimizden gelenin en iyisini yapacağız. Bir hikaye başlandı. İnşallah bu hikaye mutlu sonla biter. Bizi destekleyin. Bu kadar.
Evet, yani kısacası söylenebilecek bütün şeyleri söylediniz diyebiliriz. Umarım taraftarlar da istedikleri cevapları almıştır. Bugün Vikings ekibini tanıdık. Ben Engin Killer Final Avcı, yanımda takımın hem owner'ı hem koçu diyebilirim aslında. Sercan Firex Demirkaya ve takımın destek oyuncusu Deniz 150 Yılmaz vardı. Geldiğiniz için tekrardan çok teşekkür ediyorum. Görüşürüz. Hoşça kalın. Esen kalın.